Burada kaçırmayalım. Cevap Edirne olacak. Şimdi ikinci sorumuza geldiğimizde grafikteki bilgiler dikkate alındığında bu il merkezinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir diye bize sormuş. Bir il merkezine ait aylık ortalama yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Bize sıcaklıktan yola çıkarak soru soruyor. Şimdi arkadaşlar M S Ü'de ya Türkiye'den bir iklim soruyor, iklim bölgesi soruyor ya da dünyadan bir iklim bölgesi soruyor. Yani iklimden her türlü soru var. Ben bu sefer Türkiye'den yana oyumu kullanıyorum. Yani Türkiye'den çıkabileceğini düşünüyorum. Ancak ben garantiye almak istiyorum diyenler varsa mutlaka şu iki videodan bir tanesini izlesin. Orada dünya üzerindeki iklimlerden de bahsediyorum. Şimdi bu sorumuza bakalım. İlk dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, bakın yağış grafiği şu. Maviler yağış grafiği. Yazları kurak geçmiş. Bunu yakalayacaksın. Şuraları görüyor musun? Aralık, Ocak, Şubat, Mart biraz diyebilirim. Yani daha çok kış aylarında bizim yağmurlu olduğunu söyleyebiliyoruz. Tamam, sıcaklıklara geldiğimizde bak sıcaklıklara geldiğimizde yaz aylarını dikkate alalım. Bak yazları bayağı sıcak. otuz dereceye neredeyse dayanıyor. Kışları da hani çok soğuk değil, ılık. Görüyor musun? sekiz derece. Hani sıfırın altına falan